Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için güzeller güzeli oyuncumuz Aybüke Pusat'tan yepyeni muhteşem kareler getirdim. Bu güzel oyuncularımızın birbirinden özel, birbirinden güzel fotoğraflarını sizler için bir araya topladım, bir video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Eğer sizler de Aybüke Pusat'tan yepyeni muhteşem kareler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için Aybüke Pusat görüntülerine Furkan Andıç karelerini de ekledim. Eğer sizler de Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'tan muhteşem karelerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.